Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dead by Daylight Mobile oynuyorum. Solo'yum bu sefer de ee, sadece bu sefer perkleri söyleyeceğim çünkü hmm, bir tık acelem var. Kindred, Kindred, Alert, Objective Options, Dark Sense. Hani acil oldu. Yani bu arada neyi neyi acil diye derseniz eğer, acil olan şey video, hani video atma süremiz iki güne uzayacak. Hani YouTube'un algoritmasına çıkacağımız için acilen videoyu atmam lazım ki YouTube'un algoritmasına düşelim. Bu arada bu elimizin ismi Katil Seni Görüyorum. Edit de fazla olmayacak yani, özür dilerim. Hemen yetişmek için. Abi ya. Ya niye bağlanamıyorsun değil mi? Yani mesela çıkacaksan niye oyuna girdin? Benim zamanımı kaybettirdin. Ama adam boş boşuna şimdi zamanımı çalıyor. Yazık. Yani o adam yüzünden benim gitti bir dakikam şimdi. Hatta iki dakika gitti. Son dört saatlik bir dilimin içindeyiz. Yani video çekme sürem için iki saat, son iki saatim var. Video çekmem için, etlemem için, etlemem için bir saatim var gibi bir şey. Ama benim de kendi şeylerim olduğu için yarım dakika, hani yarım dakika değil mi? Yarım saat falan ayırırım. Yani öyle. Video uzasın diye kesmeyeceğim buraları. Ya hızlandırırım. Bu şeyler ne lan öyle?
Geçen gittik dünya kırk dördüncüsü değil miydi? Yoksa kırk üçüncüsü müydü? Hangi? kırk yedi miydi ya da? Yani abi sen hani abi diyorum, sen niye e, şeyde değil dersen hani dünya sıralamasında değilsin derseniz şeyden dolayı ben ranked maç fazla atmıyorum. Bunu bile kesmeyeceğim. Kes. Bu ne lan? Oğlum güncellemeden sonra ilk defa giriyorum. Bu skin ne? Sanırsam yok ya. Geçmemiştir. Event geçti sanırsam ama emin değilim. Bu arada bir maç atmayı düşünüyorum. Fazla sürmez. Hani fazla sürerse eğer bir maç. Hani böyle altı dakika falan sürerse iki maç atarım. Yani süresi yine on dakika. Bir tık daha sola alınmış sanırsam. Vallahi güncellemeden sonra ilk defa giriyorum. Sensiz. Katil de öğrenmiş olacağız şimdi. Seninki bir şey. Anne ortada mı? Kargaymış. Alo benim kafam niye öyle? Sağdaymış. Sağdan geleceği için sol spot. Allah ya benim şey şu an gelebilecek en kötü spot şey geldi ya. Arasın demiş. Vallahi gençler yani özür dilerim, buralara koymak zorundayım. İki video uzasın. altı dakika sürmez zaten. Ya daha doğrusu bir dakikası çıkar iyi ya. Şimdi adamın nerede olduğunu göreceğiz zaten ama kargada da görebilirim ki. Neyse boost kazanıyor. Solda soldan gelirse eğer sağdan böyle gideceğim. Bir tık ayarları değişmiş gibi bir tık bir tık. Mesela bu buraya almış. Çünkü ben ellemedim. Bir daha boost. Bu arada bu boostlar hani ee, neredeyse yüzde on. Yani konuşmak zorundayım. Bu arada yan kanal açabilirim. Bilirim. Aç hani emin değilim. Şu an e, eğer açtıysam görüntüleri gelir. Gelemeyebilir, hani ismini açarsam eğer İsmi ne yapayım, ne yapayım? Var zaten. Aklımda var bir tane kanalı yüklemek. Ninja Anka üçte bir tane kanal var. Orada D B D yüklemeyeceğiz. Minecraft yükleyeceğim ben kendim. Minecraft ile alakalı videolar çekmeyi düşünüyorum. Yani çok güzel planlarım var diyebilirim. Senin ben ananı... Neyse. Bu de varmış. Darkness'ı da yedik. Abi bunun da kaldırdı oğlum. Allah'ım Allah'ım. Körlük yedim bununla da. Ya bunun da bulmak artık yani ne diyeyim, bunun da counter'ını bulmak. Gençler ben artık e, doktor build edecek onu. Çiçek build yapıyorum. İzlersiniz değil mi? Ya ben artık diyecek bir laf bulamıyorum. Salamıyorum ki spotu. Spotu salamıyorum. Anasının nikahına kaçtık. Ne oluyor geri? Ne oluyor? Ne oluyor beyler? Uf. Hayır. Hayır donma. Üf, yapacak bir şey yok. Oğlum bunlar niye ortaya alındı ya? Çok saçma. Çok kötü olmuş vallahi. Tamam, Vigal Allah'tan değişmemiş de. İyileşmiş. İyileş, iyileş. Doktor he is life. Alive. O geri zekalı gitmesin ya. Kinder'dan görürüz bizimkiler. Tamam ya, geçer ya artık. Bir maç seyredeceğiniz ben şey yapacak bir şey yok hani. Dediğim gibi acil video, normal stok video da kalmadı elimde. Sonuncu stok video yaptım. Bu da tanılatmasa sevinirim. Annesini yiyecek. Daha bak üç can var. Anasını yetişir mi lan? <laughs> Babayını yapar. Ya ya. Of of of, tamam tamam, aklımdaki mind game yapmadı. Geç yaptı salak. Ta. Oğlum ben seni biliyorum lan. Bu arada bayağı işe yarıyor katil görme bu. Ne yaptın amına?
Abi ya of ya. üç yüz altmış atacağım. Piu diye dönüvereceğim, yok. Şak diye vuruyor. Abi yine blindness diyemiyor. Ama yine bayağı işe yarıyor bu arada ya. E bir daha tunnel'a gelecek. Kanka senin haysiyetin var mı? Bak, gelmez umarım. Yani base'i neredeyse üç beş tur hani sekiz tur atarak devirmedi. Ama şu an devireceğim. Yani senin karakterine Marker. Kanka. Beyin yok. Asıldı kaleciye asıldı yere getiriyor yani. Beyin desen yok, bu desen yok, bu desen. Geber. İki can oyaladım. Yeter bu bana. Ne diyeyim bari iki can yapalım diyeyim. Zararda gerek yok. Öş öş. Biliyor ki nereden geleceğimi. Aha sattı bu arada. Çok büyük sattı. Çok belli oluyor lan. Yok yok. Yok yok. Olmuyor beyler, olmuyor. Aha, aha nerede lan o? Aha kaybetsin. Hmm. Tamam hadi. Ay Allah. Yerleri bir tık değişik ya. Kanka geri zekalı mısın hani? Evet. Öldük. Baba sen ikiye geçmiştin. Geçmişsin. Thank you. Aynen kanka ya. Geri zekalı. İlk asışında attempt deniyorsun. Attempt denedikten sonra a, almamıza izin vermiyorsun. Ondan sonra giriyorsun. on saniye cheese atıyorsun. Ölüyorsun ve thank you. Aynen ya. Benim de son asışım kanka. Aptal. Aptal gerizekalı. Bunun ruin'i vardı ya. Abi adam ruin arttı. Ölüm düğmesi yapmış aga ya. Allah'tan eski gücü yok. Ya Objective of Season olan kafamı bugün. Bugün. Refel baby. Ee, hasar alamam.
Ya ama kanka sen de bir robot olmasan mı? Devireceğim bunu. Geber. Sonradan geldi aklıma. Gargana var ya, gargana. Abi hiçbir şey göremiyorum, ne oluyor ananı. Giremeden giremeden soktu ağzıma, Allah'ım yarabbim ya. Dolaba giremedim. Neyse arkadaşlar, burada kısa kesmek zorundayım dediğim gibi. Kendinize iyi bakın, bay bay. Abone artı like. Elimden geleni yaptım. Hadi bay bay. Bu arada bayağı işe yarıyor. Öneririm. Wiggle atsam ya, ne diyeyim. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone artı like please. Bay bay.